Enes merhamet yok. Enes merhamet etme.
Işınlandı, kurtardı zaten seni. Yo zaten göreceksiniz abi şimdi merhameti.
Sakın merhamet etme.
Ben ama Survivor'da da
Aha.
Aha.
Ay bu cellat
Oo
Oy
olur ha.
abi.
Cellat severiz.
güzel map he. Güzel map, güzel map.
Sevmeyiz aslında da gelsin ya. Bakayım spotlar iyi mi? Bak 4 tane duvar gelmiş gene, görüyor musun?
Hmm.
Aha.
Man fuck this shit.
Oo, değişik bir karakter.
Enes duvarım varmış. Öyle söyle şimdiden de uğraşma.
Var.
Bir adet Knight gelmiş.
Şövalye.
Kingo. O ne lan?
Adam grab yedi.
Oo.
Şövalye şövalye.
Oh shit.
Direkt aldı.
O grab nasıl oldu anlamadım.
Dolaba girdi.
Beni de buldu.
Deniz ben meşgulüm, hallet bir şekil.
Dur bir saniye. Hallettim canım. Gel kral.
Şöyle biraz abi.
Enes alt tarafları vuramaz ya. Ben bir alttaki canları yapayım.
<laughs>
Abi altlı üstü haritalar sıkıntı.
Düşünceli biri ya.
Beni yoruyor bu haritalar. Katilken. Hakikaten sıkıntı. Ay ulan yanlışlıkla neyse. Vallahi elim çarptı.
Barış abi de herhalde.
Kedi fare 3 oldu.
Kedi fare 3 oldu.
<laughs> Kedi fare 3 oldu.
Abi 10 stack oldu.
Geliyor geliyor gene geliyor sana.
<laughs> Kaçın beyler.
Tunnel geliyor ya gene Barış abi.
Abi bilmiyorum. W'yim artık.
Lan bu kim? Amına koyayım. Undetectable add-on'u çok bozuyor beni ya.
Undetectable add-on'um değildi maalesef.
Nasıl değil lan?
Tinkerer mı lan?
Yok, o da değil.
Aa olabilir ha.
Aa!
Tinkerer'dır. Büyük ihtimal Tinkerer.
Flames yardım et.
Abi ben dramaturji basar giderim.
<laughs> Neyse yardım et. Abi ben gidiyorum.
Enes, Enes takımız Enes. Deniz düşmanımız Enes yapma.
Evet.
<laughs> Enes takımız Enes. Kedi fare 3 stack Enes.
Enes yapma Enes. Hadi görüşürüz.
Abi sana komik bir şey söyleyeyim mi?
Ay Barış abi neler diyor böyle.
Evet.
Sen de mi geldin? E hoş geldin.
Hoş geldin ya.
Hoş geldin yavrum. Lan kıvrığı
Küfretme.
O spota bak, spota bak.
var. Kıvrığı var. Aa onu yiyeceğiz babaş ya. Ne? Ha, teleport tek.
Green skill çek.
Ya abi şu teleport tek çalıştığı vakte bak ya. Sen ne yapıyorsun lan burada?
Abi her an her şey olabilir. Burası Dead by.
Vallahi öyle.
Müziğin anti çekilmiyor ya. Oğlum bu niye undetectable lan?
Ha bilmiyorum da büyük sıkıntı ya. Add-on'dan diye düşünüyorum.
Kesin Tinker'a.
O da olabilir. Çok büyük ihtimal odur.
Başka ihtimal yok.
Canların hepsi çok ilerledi çünkü.
Kral sen tek yön ha.
Of.
Abi gel.
Flames'im çaktırma. Şöyle hemen.
Alttaki ceni bitirmişsiniz.
Üstteki de bitecek yakında.
Yapıyor öyle şeyler ya.
Böyle küçük düzenbazlıklar benim sinirimi bozuyor ama.
<laughs>
Hah. Flames!
Eyvahlar olsun.
Git abi git abi. Abi çok kötü rotasyon bendeyim sana.
Kapandı amına kodum kapısı.
Gel benimle. Of. Fenayım. Işınlanmaya bak.
Abi işe yaradı.
Barış abi.
İşe yaradı abi.
Bu ikinci yaralı kim?
Dur.
Tinker olabilir gene.
Aha, çalıştı. Sen kendi canına dikkat et ama.
Yok ya bana uzak.
Map'in ortasında şu an.
Abi
Şekin orta.
Değilmiş.
Aynen bir tane geliyor, bir tane geldi.
harita beynimi yaktı harita.
Flames miydi onu bitiren? Flames mi?
Kaç tane orospu var?
Oo.
Çok var. <laughs>
Deniz'i kill'im yapın.
Eyvah.
Kill'im. Kill'im Deniz'i.
Paleti devirmekten iyidir.
Bu can ne olmuş?
He lan. Bu bir şeyler olmuş ya.
Oğlum suikastçı var, nasıl kaçmamı bekliyorsun?
Yapacak bir şey yok ona.
Elimizi uğurlayabiliriz adadan aslında ya. Şöyle bir hareketle.
Şart şart.
Basecamp diyecekmiş bana. Bir anda ters köşeli Deliverance değil mi?
Oo.
Jenny vurdu.
Her şey olabilir abi şu an. Atayı öldürüyor.
Hatalı gameplay.
Eyvah. Bulunduk. Aman sikeyim geldi geri. <laughs> Niye geldin lan?
Vurmuşum zaten ananı sikeyim. Pop gitti boşa.
Ah yedik ya. Şurası çok bozuk aslında da.
Dayanın beyler.
Hoş ananın amı.
Boş boş bu.
Dayanın beyler.
Asasinim var mı ya? Asasinim yok.
Cappuccino Assassin.
Bitiyor bitiyor, dayanın.
Dayanıyoruz abi.
Bitti.
Nereye gidiyor ya benim şey?
Onu boş ver de şu an ne oluyor?
Beyler can basmamız lazım. Neredesiniz?
Atmadı mı lan M1? Oradan kesin atarsın diyordum.
Hah.
Barış abi.
Gelin abi basalım.
Deniz, Gen info please.
Evet.
<clears throat> Şey bizim yarım bıraktığımızı bitirmediysen şey var.
Yüksek bir tane daha vardı bak. Ha, gördüm gördüm.
Orada dört duvarlı spotta var. Bir tane üste çıkıyor şu an ama.
Ha, o da buraya geldi.
Şeyde, main'den çıktı.
Savaşçı yolluyor.
Şu an deli olsa var ya müthiş olurdu da. Deli almadım. Ulan düşündüm var ya keşke alsaydım ya.
La evet.
%100 çalışmıştı şimdiye kadar Deliverance.
Aha beni buldu savaşçısı. Bir tane vurdu ağzıma. Orada bir can var ama beyler Jen'i biliyor artık, bırakmaz.
Burada olması lazım lan bir tane. Hepsini bitirmiş olmamamız imkansız.
Değil mi? Burada bir bakarız ya.
Vardır bence bir tane.
Yanlış yere W. Ölüm.
Ah.
Kanka sen hayatsız bir salaksın ya. Harbiden yani.
Kızdı.
Ay ne oluyor lan? Oğlum.
Aralarındaki en şeyi benim. Masum benim, merak etme. Sen bunları göreceksin bir de bu piçleri.
<laughs> Doğru
Abi
Bana ettiğin
kanka.
yaralıyız.
lafların 10 katını
<unintelligible>
Çok, çok sinirlendim şu anda ya.
edeceksin sen bunlara. Yok yok. Biraz sonra daha da sinirleneceksin. Sen bunlara şükret. Bak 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 Sprint Burst falan oynuyor elemana bak.
Şimdi burası değil ki oğlum bu.
Değilmiş. Drama oynuyor adam.
Oğlum fena delirdim ya. Allah Allah.
Allah. Ay. Gelme.
Alt katta mısınız beyler şu an?
Öyleyiz abi.
Alttayız.
Beyz abi. Ha bağır bağır.
Dragon's Grip.
<laughs>
Oğlum.
Lan amını sikeyim.
Oo.
Dragon's Grip varmış.
Oo. <laughs>
Dragon's Grip'i zor yerden keşfetti. Hoş olmadı.
Vallahi ya. Neyse hallederiz ya.
Her şey yoluna girer beyler, merak etmeyin.
Halledemedik.
Su yolunu bulurmuş.
Ya da hallettiniz ya.
Hallettik ya.
Tabii canım.
Anlaşırız biz.
2 kilo alsam kafi gibi.
Gözleme yapmışsın ya.
Gözleme peynirli kıymalı gözleme severiz abi direkt.
Bana mı yaptın amcık gözlemeyi?
<laughs>
Çağlar kardeşim hoş geldin. Sana da selam olsun canım benim. Oo.
Kamplıyor mu?
İkinci kilo alacağım ben ya. Vermem.
Gidin ya gidin. Buradan çıkaramazsın beni.
Hmm. Kaptan falan olmaz mı?
Flames alıyorum şu an seni Flames. Seni alıyorum şu an Flames.
Yok yok.
Alayım mı şu an Flames?
Al abi, al abi.
Tamam bekle. Dur geliyor.
Al abi.
Kedi fare oluyor lan.
Vallahi yedi şeyini gönderdi, şövalyesini.
Yalnız kurtarmaya geldi mi? Şövalye yok oluyor Enes, biliyor musun onu?
O nere?
Bir dakika şu an bizim sözümüz vardı. Muhammed bilir. Ölürüz ama arkada adam bırakmayız. Enes!
Vay vay vay.
Enes!
Abi.
<laughs>
Barış abi ne yaptın ya?
Kaç Flames?
Barış abi ne yaptın ama?
Kaç Flames?
Vallahi.
Kaç flames? <laughs>
Kapı orada ha. Işından git.
Kaç flames?
Bizim sözümüz de o. Ah.
Hayır.
Canım da taşım merak etmeyin.
Barış abi gideydin ya. Gitmeniz lazım.
Onu ben de biliyorum da. İnşallah gidebiliriz.
Barış abinin şöyle saçma kararları yok mu böyle ani?
Abim yürü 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 abim yürü.
Abi devam devam devam. Başaracağız merak etme Deniz'im.
Deniz Bey hit alırsa gidersiniz.
Ananı.
Hit alman lazım, hit alman lazım.
Abi git.
Tamam canım.
Nereye gidiyorsun abi?
Kıvrak.
Hah. Ha tamam.
Hit al, hit al adama, hit al.
Lan neyden it alayım? Nev gelip vuracak herif.
Heh.
Oğlum zaten uşak şey yapmıyor.
Aha.
Değil mi? Bir anda Red Addon girmiş.
Sakin. Abi düz git, düz git.
Red Addon'u girmiş bir anda şeyde.
Neyse Flames'i al.
Chase'deyken kaçamıyoruz.
Abi. Kurtarış yapmak isterim ama Flames'i kurtaramadım.
Keşke alsaydım <laughs> falan değil mi? Alilik yapsaydım ya abi.
<laughs>